Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size e, Antakya sini kebabı yapacağım. E, Antakya sini kebabı e, için gerekli malzemeleri ilk önce sayıyorum. E, burada yarım kilo e, yağlı kıyma etimiz var. E, ortadan biraz daha fazla yağlı bir e, şey e, kıyma. Bu yemeğe yağlı et daha bir güzel yakışıyor, daha bir lezzet veriyor. E, yalnız bunu şöyle bir şey de söyleyebilirim. E, bulursanız eğer, yani imkanlarınız doğrultusunda bu yarım kilo eti, yani hani ne kadar et kullanacaksanız daha doğrusu yüzde kırkını e, dana, yüzde altmışını koyun ya da tam tersi yüzde altmış yüzde kırklık, yani yüzde altmış dana yüzde kırk koyun eti kullanabilirsiniz. Koyun eti biraz daha fazla yağlı olduğu için daha bir ağır gelebilir. yüzde altmışını siz dana eti, yüzde kırkını koyun eti olarak kullanabilirsiniz. E, sonra iç, içine e, koymak için burada bir bağ maydanozum var. E, burada e, kırmızı ve yeşil biberlerim var. iki üç diş de sarımsağım var burada arkadaşlar. Sonra e, baharatlarımı söyleyeyim size. Burada e, tuzum var, karabiberim var, e, pul biberim var ve de benim vazgeçilmez, olmazsa olmazım, her yemekte mutlaka e, kullandığım kimyonum var. E, bunları taba-, tamamen siz kendi isteğinize göre e, koyup koymamakta siz karar vere-, verebilirsiniz. Ama bütün bu baharatlar ayrı bir lezzet veriyor. Bunu da ayrıyeten söyleyeyim. E, tepsimin altına basarken tepsimin altına birazcık sürmek için burada salçam ve de kalan salçamı da sonra e, sulandırarak salçalı su yapacağım. E, tepsinin üzerine dökmek için. E, bu kadar salça bana yetiyor. Salçam biraz koyu olduğu için. E, ölçüsünü zaten yaparken göreceksiniz. O aşamada siz kendi evinizdeki salçanıza göre değerlendirirsiniz kalanını. Burada da e, ayrıyeten patatesim, soğanım, domatesim ve biberim var. Bunları da en son yemek yapıldıktan sonra üstünü süslemek için kullanacağız. Bunları yine siz tamamen e, azaltabilirsiniz, çoğaltabilirsiniz. E, soğan koymayabilirsiniz, domates ilave etmeyebilirsiniz. E, bu e, sizin kendi e, seçiminiz olacak. Şimdi e, yapıma başlamadan önce buradaki malzemelerimi, e, maydanozumu, soğanımı, şey maydanozumu, biberimi, e, sarımsaklarımı ince ince doğrayacağım. E, sonra bunu kıymaya ilave edeceğim. Ve arkadaşlar yaklaşık on dakikadır iki bıçak yardımıyla ince ince kıymış olduğum maydanozum, biberlerim ve sarımsağımı şu an görüyorsunuz bu şekilde. Normal şartlarda e, daha pratik olsun diye robottan da çekebilirsiniz bunu. Ki her zaman ben de robottan çekerek de yaptığım zamanlar olmuştur. Her zaman demeyeyim de yaptığım zamanlar da olmuştur. Ama bugün tam böyle Antakya sini kebabının lezzetine ulaşmasını istediğim için Özellikle iki tane bıçaktan e, on dakikamı verer, e, uğraşarak, on dakika uğraşarak bir güzel kıydım. E, şimdi buna normal şartlarda kıymamı bunun içine katmam. Burada e, kıyarak e, birbirlerinden özdeşleştirmem gerekiyor. Ama ben onu e, burada yapmayacağım. Direkt tepsimin içerisine alacağım. Tepsimin içerisine kıymamın içine koyup da elimden yoğurarak yapacağım. E, bu Antakya'da özellikle kasaplar e, bu biraz önce söylediğim şekilde yapıyorlar bunu. E, tezgahların üzerinde böyle hani ilk önce bunları e, satır dedikleri bir e, bıçakları var. E, o bıçaktan bir güzel incecik kıyıp sonra etine ilave ederek bu şekilde yapıyorlar. Ama biz evlerde e, satırdan falan uğraşmıyoruz. İşte bıçak yardımıyla, gerekirse işte rondoyla çekerek falan o şekilde bunları bu şekilde incecik kıyıyoruz. Şimdi ben bunları etimin içerisine ilave edeceğim. E, baharatlarımı da ilave edeceğim. Hatta direkt ilave edebilirim baharatlarımı. E, şimdi maydanoz, kıyılmış maydanoz ve biberlerimi de ilave edeyim. Şimdi e, etimin içerisine kıymış olduğum maydanozdan biberlerimi, sarımsağımı ilave ettim. Baharatlarımı ilave ettim. Şimdi burada bunları güzelce yoğuracağım. Ee, bu e, yemekte özellikle bir püf noktası, bunları bir güzel, çok güzel yoğrulması lazım. Ee, birbirlerinden çok iyi özleşmesi lazım. Etin e, gerçekten de güzel e, özleşerek yoğrulması gerekiyor. Bir on dakika, en az on dakika bu etimizi güzelce yoğuracağız şimdi. Ee, neden bu kadar e, çok iyi yoğrulması gerekiyor? Çünkü bunu tepsiye birazdan e, basacağız, yayacağız ya. E, eğer çok iyi yoğrulmazsa pişme aşamasında et böyle tamamen birbirinden ayrılarak dağılıyor. Ama çok iyi yoğrulursa birbirine kenetlenerek çok güzel bir şekilde pişiyorlar. Ayrılma, dağılma falan yapmıyor arkadaşlar. Şimdi onun için bunu güzelce e, yoğururken eğer zorlanırsanız elinize biraz e, su ilave ederek de yoğurabilirsiniz. E, suyla daha rahat yoğruluyor. Hafiften böyle avucunuzun içine birazcık su alıp böyle serperek yoğurabilirsiniz. E, şimdi ben bunu yoğurayım. Ve biraz önce tekerle çekmek zor oluyordu arkadaşlar. Şimdi telefonumu sabitledim. Bunu bir güzel yoğuruyoruz. Yoğururken de biberin, sarımsağın kokusunu çok güzel alıyorum. Şimdi dediğim gibi biraz su ilave edebiliriz yoğururken. Daha rahat yoğrulması için.
Dediğim gibi bundaki en önemli noktalardan biri bu aşamada çok iyi yoğrulması. Birbirine tamamen özleşmesi. Evet, şimdi arkadaşlar etimiz tamam yoğruldu. Şimdi tepsinin altına yağlıyorum. Hatta salçamdan da alayım. İkisinden de şöyle bir karıştırarak hem salça hem yağ ikisini aynı anda yapayım. Bir güzel altına tereyağı kullandım ben. Elimin altında tereyağım vardı. Siz isterseniz margarin de koyabilirsiniz. Katı yağ daha iyi oluyor bu aşamada. Şöyle. Hatta tereyağı kullanırsanız daha daha iyi olur. Her şeyin doğalını kullanmak. Evet. Şöyle biraz kalabilir. Sıkıntı değil onlar. Şimdi yoğurmuş olduğum etimi alıyorum. Bir güzel tepsime basıyorum deriz, açıyorum deriz. Yani tepsiye basma olarak değerlendiriyoruz biz bunu. Tepsimize bir güzel basıyoruz bunu. Yine bu aşamada su kullanabiliriz. Suyumu şöyle bir alayım hemen. Daha rahat açılması için elimizi suya batırabiliriz. Şöyle. Her tarafı eşit olacak şekilde. Şöyle elimizi suya batırırsak daha rahat oluyor. Suya batırmada bir sıkıntı olmaz. Zaten birazdan üstüne de salçalı su geleceği için suyun hiçbir zararı olmaz buna.
Ne çok kalın ne çok ince olacak. Yani onu ayarlarken çok kalın olmamasına dikkat edin. Çok ince olup da tepsinin dibi görünmesin. Ona da dikkat edin. Tabii elimde maydanozlarım kaldı. Yine elimi suya batırayım. Bu aşamada bakın, suya batırdığımız zaman et daha çabuk ilerliyor. Zorlanmıyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi bu aşamada eğer ki etiniz ortası falan kalın olduysa şöyle kenarlara doğru bunu inceltiyoruz. Kenarların biraz daha böyle yukarıya doğru çıkmasında hiçbir sakınca yok. Çünkü kenarlar ortaya göre daha çabuk pişeceği için en azından yanma şeyi riski kalmamış olacak. Kenarları biraz daha kalın yapabiliriz. Yani bu şekilde gördüğünüz gibi yukarıya yukarıya doğru kaldırıyorum. İlerletiyorum yani. Elimi bir daha suya batırayım. Hatta şöyle hafiften bir su dökeyim elime. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve etimiz şu an hazır. Şu elimdeki maydanozlarımı da hemen bıçak yardımıyla anneden öğrendiğimiz şekilde bıçak yardımıyla hemen şöyle kenarlara şey yapalım. Maydanozların herhangi bir zararı olmaz. Ne kadar bol yeşillik o kadar iyi. Genelde kız ya da erkek çocuğu fark etmez. Ee, büyüklerinden ne görürse ondan öğrenirler ve üstlerine koyarak ilerlerler arkadaşlar. Onun için çocuklarınıza e, bir şeyler öğretmeye çalışın derim. Ve de bu şekilde. Şimdi ben e, diğer tarafta beklettiğim domatesimi, e, soğanımı falan hazırlayayım. Salçalı suyumu yapayım. Tekrar birazdan görüşürüz. Ve e, hazırlamış olduğum şimdi e, patatesimi, soğanımı, biberimi e, şu şekilde etlerimin üzerine süsleyerekten diziyorum şu an. Şöyle hemen. Bunlar e, etle beraber piştiği zaman çok ayrı bir lezzet veriyor yemeğe. Ya ben seviyorum özellikle bu patatesini, domatesini falan. Kesinlikle bu şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Et pişmez diye hiç düşünmeyin. Üstünde bu malzemeler varken her türlü pişiyor. Sıkıntı yok.
Dediğim gibi isterseniz siz başka farklı şeylerden de süsleyebilirsiniz. Mesela sarımsak da üstüne ilave edebilirsiniz. Ya da farklı başka bir şeyler aklınıza gelen. Ya mesela hani isterseniz brokoli de koyabilirsiniz. Yani o tamamen size kalmış. Şöyle biberlerden de aralarına koyuyorum. Dediğim gibi çok farklı güzel bir lezzet veriyor. Domateslerden de şöyle ilave edelim. Bir güzel yıkadım, doğradım. Şunları da şöyle çerilerimizi de araya koyalım. Soğanları da küçük küçük. Bu e, bu tarz bu yemeğin içine daha doğrusu arpacık soğan da çok güzel yakışıyor. Hatta diyebilirim ki bu soğandan daha çok yakışıyor. O bütün olarak böyle konduğu için bunu ben doğrayaraktan ile koydum. Arpacık soğan olsaydı onu direkt hemen soyup da koyacaktım. Çok güzel, çok lezzetli bir tat veriyor. Şimdi burada sıcak suyla ezmiş olduğum, çözdürmüş olduğum salçalı suyumu da yavaş yavaş üzerine döküyorum. Şimdi bu yemek pişerken etin e, yağlı et kullanmıştık ya, etin yağıyla bu salça sosu birbirine kaynaşacak, özleşecek ve e, bir güzel pişecek. Şimdi bunu arkadaşlar şu an sini kebabımız, Antakya usulü sini kebabımız bu şekilde hazır. Şimdi ben bunu iki yüz derecede, iki yüz on derecede ısıtmış olduğum fırınıma atıyorum. Yaklaşık benim fırınımda muhtemelen kırk beş elli yani bir saati bulabilir. Biraz geç pişirdiği için. Ama siz kendi fırınınıza göre bunu ayarlayın mutlaka. Şeyine siz bakacaksınız, üstünün kızarmasına. Dediğim gibi arkadaşlar bunu kendi fırınıza göre ayarlayacaksınız. Üstünün yemekler, et zaten piştiği zaman ortaya doğru çekilecek, büzüşecek. Ondan sonra dediğim gibi biberler, domatesler de üstleri kızaracak. Yani siz kendi fırınıza göre piştiği zaman ayarlayacaksınız, anlarsınız. Dediğim gibi ben fırına atıyorum iki yüz on derece, iki yüz iki yüz on derece fırına. Piştikten sonra tekrar size göstereceğim.